Biz İslam'ı yaşamadığımız için, biz Resulullah'ı tanımadığımız için, biz sahabe-i kiram efendilerimizi tanımadığımız için, vallahi bunun tek suçlusu biziz kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i yaşamadığımız için, Kur'an-ı Kerim'i arkaya koyduğumuz için, hiçbir zaman önümüzde tutmadığımız için, bugün yaptığın herhangi bir işte Kur'an-ı Kerim'i açıp da baktın mı? Benim yapmış olduğum iş Kur'an-ı Kerim'in neresine uyuyor? Bugün adama diyorsun, bas bas bağırıyorsun, yüzüne söylüyorsun. Ya bu yaptığın iş helal değil, caiz değil, Allah Azze ve Celle bundan razı değil, Resulullah razı değil. Yine adam bildiğini okuyor ya. Hiç söylemiş olduğun şey sözü tesir etmiyor. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim arkada duruyor kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'i önemsemiyoruz. İçindeki tehditlere aldırış etmiyoruz. Bundan sonraki yaşantımız nedir önemsemiyoruz. Ama bugün bir tatile gidiyorum desem bir ay önceden hazırlanıyorsun ya. Değil mi? Aman şu eksik olmasın, terliğim eksik olmasın, ne bileyim buyum eksik olmasın diye her şeyi not alıyorsun. Ne bileyim bir ay önceden valizini hazırlıyorsun. Ahiret hayatı, ebedi hayatın için hazırlığını yapsana ya. Bazı kardeşlerimiz evlatlarının sınava gireceklerinden dolayı bizden çok dua istiyorlar. İsteyebilirler, haklarıdır. Ama vallahi evlatlarımızın sınavlarını kazanacakları kadar ahiret sınavlarını kazanmaları için dua isteyen görmedim. Çok nadir, azdır yani. Hocam benim evladım Allah-u Teala Hazretlerinden uzaklaşıyor. Hocam ne olursun dua et diyen parmakla gösterilecek kadar az insan var ya. Ama bugün çocuk belli bir mertebeye gelecek dünya hayatında. Ne bileyim üniversite, şu üniversiteyi kazanacak, bu üniversiteyi kazanacak, şu liseyi kazanacak. Aman hocam dua et ne olur kazansın. Aman hocam dua et ne olur, ne okuyayım, hangisini okuyayım onu kazanabilmek için. Ya sen Allah'ını memnun etmek için ne okudun çocuğun için? Allah'a dönmesi için o çocuğun ne okudun, ne mücadele verdin? Ya hocam o da genç. Dolayısıyla önce dünyasını bir kazansın, diplomasını bir eline alsın, bir böyle koltuğa bir otursun, paralar gelmeye başlasın, bir makamı olsun. O zaman yaparsa yapar işte. Almış olduğun diploma ahirette geçmiyor. Geçmiyor, para etmiyor. Hatta öyle insanlar var ki, şahidiz buna.
Ne mücadelelerle hem annesi hem babası evladını okutuyor, saçını süpürge ediyor deyimiyle. O kadar sıkıntılara giriyor, liselere, üniversitelere gönderiyor ve o çocuk belli bir yere geldikten sonra, avukat olduktan sonra, müteahhit mühendis olduktan sonra artık anne babasını tanımıyor ya. Sen kimsin diyor ya. Benim evime gel, tamam gel yarım saat, bir saat otur çayını iç. Güle güle. Öyle kalmak için gelme ya. Kız arkadaşım var, rahatsız ediyorsun beni. Erkek arkadaşım var, rahatsız ediyorsun beni. Ne insanlar var böyle. Ne oldu? Okuttun, diploma aldın. İmansız bir nesil yetişti gitti. Allah'ı